Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. İtiraflara geçmeden önce ufak bir bilgi vermek istiyorum. An- Anlattığım itiraflar bana ait değil, sizlerden gelenler ve internet üzerinden yazılan yaşanmış gerçek itiraflardır. Bu konu hakkında çok mesaj yolluyordunuz. Bu bilgiyi de sizlere vermek istedim. Selamlar. dokuz senelik mutlu bir ilişkim var. Artık aile kurmak istiyoruz. Ancak erkek arkadaşımın babası evlenmemizi istemiyor. Önceleri kabul ediyordu. Şimdi sürekli bir bahane buluyor. Benim dokuz senelik mutlu bir ilişkim var. Çok badireler atlattık. Tartışmalar da yaşadık. Bu tartışmaların sebebi hep ailesiyle alakalı oldu. Her şeye rağmen devam ediyoruz. İlişkimizin ilk yılları ailesiyle iletişimde bulunmadım. Daha sonra annesiyle tanıştım. Gayet iyi anlaştık ve her şey güzeldi. Erkek arkadaşım beni babasıyla da tanıştırmak istedi. Ancak babası oğlunun bana hiçbir şey için söz vermemesi gerektiğini, erken olduğunu, sonrasında çok pişman olacağını söyleyerek benimle tanışmak istemedi. Tabii ki çok kırıldım. Babası ile birkaç kez aile ortamında bulunduk. Ama orayı bir bahane bulup terk etti ya da surat asarak oturdu. Artık o kadar uzun süredir birlikteyiz ki insanlar siz neden evlenmiyorsunuz diye sorduğunda söyleyecek bir şey bulamıyoruz. Bir yandan annem ve babamın bu durumu anlaması, sorular sorması beni çok yordu. Bu konuyu içime attığım için birçok sağlık sorunu yaşıyorum. Sevgilimin ailesinin parasal sıkıntıları da yok ama sürekli durumlarının olmadığını söylüyorlar. Annesi her sene başka bir bahane buluyor. Dalga geçer gibi karşıma geçip anlatıyor. Erkek arkadaşım benden çok istiyor evlenmeyi ama maddi olarak onu tehdit ediyorlar. Anne babasından öncülük bekliyor. Onlarla defalarca konuştu ama atılım yapmıyorlar. Artık başka bir bahaneyi daha kaldıracak psikolojiye sahip değilim. Erkek arkadaşımın ailesine rest çekmesini de isteyemem. Artık bir çıkar yol kalmadı gibi geliyor. Sizce ne yapmalıyım? Lütfen bana bir şeyler söyleyin. İkinci itiraf. Merhabalar. Ben küçük bir kız tarafından kandırılmış ve yuvası yıkılma noktasına kadar gelmiş genç bir erkeğim. Hep erkekler kadınları kandırmaz ya, ben de neredeyse kızım yaşında sayılabilecek on dört yaşında küçük bir kızın kurbanı oluyordum. Öylesine çaresizim ki eşim artık bana inanmıyor. Sizlerin iyi kalbine ve sağduyunuza inanıyorum. Bana doğruyu söyleyeceğinize güveniyorum. Komşumuz olan bir ailenin on dört yaşındaki kızı öylesine cilvelerle, öylesine inanılmaz davranışlarla başımı döndürdü ki neredeyse bir kaza olacaktı.
Bu kız gündüzleri karım evde yokken çıkıp geliyordu. Gecelikle karşımda binbir cilve yapıyordu. Hatta zaman zaman dükkanıma bile geliyordu. Beni baştan çıkarmak için inanın en bilmiş kadınların bile düşünmeyeceği şeyleri yapıyordu. Ama ben direndim hep. Sonunda karım durumu anladı. Olay büyüdü, kız da karıma sanki aramızda bir şeyler geçmiş gibi davrandı. Aileler araya girdi ve herkes tabii ki beni suçladı. Ama benim hiçbir suçum yok. Bunu da kanıtlayamıyorum. Sizce ne yapmalıyım? Lütfen bu konu hakkında bana bilgi verirseniz çok sevinirim. Üçüncü itiraf. Bundan iki yıl önce bir gençle çıkmaya başlamıştım. Bu genç liseden arkadaşımdı. İlişkimiz yedi ay sürdü. Ancak hala arkadaşız. Onunla tam olarak sayılmasa da bana zarar vermeyecek şekilde bir cinsellik de yaşadık. Daha sonra ayrıldık. Ama hala görüşüyoruz. Birbirimizi deliler gibi seviyoruz. Ama birlikte olamıyoruz. Şimdi benim çıktığım başka bir genç var. O askerde. Şimdiki sevgilimle eski sevgilim birbirlerini çok yakından tanıyorlar. Kendimi çaresiz hissediyorum. Aslında ilk sevgilimi deliler gibi seviyorum ama birlikte olamıyoruz. Sizce ne yapmalıyım? İki arada bir derede kaldım. Lütfen bana bir şeyler söyleyin. Dördüncü itiraf. on sekiz yaşındayım ve benden iki yaş küçük bir kız kardeşim var. Geçen yıl bir gençle çıkmıştım. Daha sonra ayrıldık. Çok üzüldüm ve bir daha hiç kimseyi sevemeyeceğimi sanmıştım. Ama olmadı. Birine aşık oldum. Bu da çok imkansız bir sevgi. Neden mi? Çünkü bu genç de kız kardeşimin flörtü. Onu görür görmez içime bir ateş düştü. Ona hiçbir şey belli etmemeye çalışıyorum. Aslında kız kardeşim bu genci pek fazla sevmiyor. O ise kız kardeşime çok bağlı. Onu çok sevdiğini bana bile söyledi. Ben de ona duygularımı açmaktan korktum. Belki de beni kınayacaktı. Şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. Kız kardeşimi kırmadan, o genci öfkelendirmeden duygularımı nasıl yoluna koyacağımı bilemiyorum. Bu konu hakkında bana yardımcı olursanız sizlere minnettar olacağım. Beşinci itiraf. Merhabalar, çocukluğumdan beri bütün hayallerimi hostes olmak üzerine kurmuştum. İngilizce ve Almanca biliyorum. Lise mezunuyum. Üniversiteyi kazanamadım ama onun yerine üç yıldır lisans kurslarına gidiyorum. Bir ara Almanya'ya gittim. Akrabalarımın yanında birkaç ay kaldım. Ancak hem hostes olmak için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum, hem de ailem hostes olmama karşı çıkıyor. Ben de doğrusunu isterseniz isteğime rağmen acaba bu mesleği yüzüme gözüme bulaştırır mıyım diye korkuyorum. Aslında tüm hayalim İsviçre Hava Yolları'nda Swiss Air'de çalışmak ama bilmem oraya girebilir miyim?
Altıncı itiraf. Eşim ailesi ne derse onu yapıyor ve her dediklerine tamam diyor. Bu durumu da kabul etmiyor ve her seferinde gereksiz yere kavga ediyoruz. yirmi dört yaşındayım ve bir yıl iki aylık evliyim. Evlenmeden önce altı yedi yıllık bir sevgililik dönemimiz oldu. Ve şimdi bir bebek bekliyoruz. İki ayı kaldı aramıza katılmasına. Sıkıntım eşim ailesi ne derse onu yapıyor. Her dediklerine tamam diyor. Biz bir konu hakkında konuşuyoruz ve düşünüyoruz. Sonra annesiyle konuşuyor, o başka bir şey diyor ve bizim konuştuğumuz, karar verdiğimiz her şey havaya gidiyor. Eşim annesinin her dediğine tamam diyor ve onu uyguluyor. Misal evlenmeden önce kızımız olursa şu isim olsun mu dedi. Ben de kabul ettim. O kızın ismini koyunca ben de erkek olursa onun adını koymayı teklif ettim ve anlaştık. Sonra evlendik. Hamile olduğumu öğrendik. Bir gün kayınvalidem eşimi aradı. Görümcemin dört yaşındaki kızına telefonu verdi ve bebeğe anneannemin ismini koy dayı dedirtti. Ve ben bunu hala hazmedemiyorum. Ufacık çocuğu kendi oyununa alet ediyor ve böyle bir teklifte bulunuyor. Eşim o günden sonra kızımızın adı annemin adı olacak demeye başladı. Bizim konuştuklarımız, kararımız yine boşa gitti. Kaynanamın köyde bir evi var. Normalde şehirde kalıyorlar. Burayı da yazlık olarak kullanıyor. Bir gün eşimle onlar köydeyken yanlarına gitmeye karar verdik. Sabah gidelim, akşam dönelim dedik. Gittik. Aradan üç dört saat geçti. Kaynanam eşime burada kalacaksınız değil mi bugün demiş. Sonra eşim orada kalmamızı istedi. Ben ise kalmayalım, soğuk oluyor burası dedim. Fakat o annesine kalacağımızı söylemiş. Ailesiyle karşı karşıya geldiğimizde hep böyle oluyor. Gidip ailesinin dediğini yapıyor. Nasıl baş edeceğimi bilemiyorum. Çok bunalıyorum. Ailem siz nasıl rahat edecekseniz öyle olsun derken onun ailesi kendi istedikleri olsun istiyor. Bu yüzden eşimle çok kez kavga ettik. Özellikle annesi yüzünden aramız açılıyor. Eşim durumu kabul etmiyor ve gereksiz yere kavga ediyoruz. Sizlerden yardım istiyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Yedinci itiraf. Merhabalar. Ailem tarafından baskı görüyorum. Özellikle de babamdan. Onun yüzünden sosyal hayatım yok. Eve tıkıldım kaldım. Hayata karşı umutlarımı da yitirdim. Ben on altı yaşında genç bir kızım. Okul hayatımda gayet başarılı bir öğrenciyim. Ama dokuzuncu sınıfta babamın zorlamasıyla beni okuldan aldılar. Kızlar okumaz dediler. dokuzuncu sınıfı açıktan okudum ve geçen sene onuncu sınıftayken koronavirüs çıktı. Evlerde kaldık. Bu son senem ve yine de online derslerimi aksatmamaya çalışıyorum. Kiloluyum, yüzümde lekeler var ve kendimi çirkin hissediyorum.
Ama bazen de aynanın karşısına geçip ben kusurlarımla da güzelim diyebiliyorum. Maddi olarak çok şükür geçinebiliyoruz. İstediklerimizi alabiliyoruz. Bu konuda pek derdim yok. Gelelim büyük sıkıntıma. Özellikle de bu pandemi döneminde daha da hissettiğim ve giderek artan aile baskısı. Babam biraz eski kafalıdır. Genç bir kızım. Arkadaşlarımla dışarı çıkmak, gezmek, gençliğimi yaşamak istiyorum. Ama bazen özellikle de kız olduğum için izin vermiyor. Bazen izin veriyor, yine de beni strese sokuyor. Hiçbir zaman ilk seferde evet gidebilirsin demez. Bir hafta önceden izin almaya başlarım. Ve hep ilk seferinde hayır deyip psikolojimi bozar. Kafaya takarım, sıkılırım, sonra izin verir ama burnumdan getirir. Annem beni biraz daha anlıyordu ama son zamanlarda onun da ciddi psikolojik sıkıntıları oldu. Şu an hamile. Hayırlısıyla gelsin kardeşim inşallah. Benim pek sosyal çevrem, arkadaşım da yok. Ciddi anlamda çok yalnızım. Kimseye derdimi anlatamıyorum. Hem zihinsel hem de psikolojik olarak çok yorgunum. Sürekli ağlama istekleri, sürekli bir depresif hal, mutsuzluk, umutsuzluk içindeyim. Annem beni hep asık suratlı, mutsuz görünce ilgi çekmek için özellikle yaptığımı düşünüyor. Ben de mutlu olmak istiyorum ama başaramıyorum. Bazen kendimi öldürmeyi düşünüyorum. Günah olduğundan yanaşmıyorum. Evden kaçmayı düşündüğüm de oluyor. Geceleri uyuyamıyorum. Seneye üniversite sınavım var. Hayallerim büyük ama çalışmaya gücüm yok. Sanki ölsem her şeyden kurtulacakmışım gibi geliyor. Ne dersiniz? Böyle hayat devam eder mi? Siz ne düşünüyorsunuz?